Bu videomuzda Sprunki ikiyi çekiyoruz. İkinci versiyon. Reklam girince video gidiyordu arkadaşlar. Bir Red Ball videosunda CapCut diye şey gelmiş, gördüm. Onu arkadaşlar CapCut'tan video gittiydi de birleştirmek zorunda kaldım. Eğer bunda da olursa bunda da öyle yaparım. Ready'yi niye koymadım ben? Böyleler arkadaşlar. Sırayla gidelim. Fanbot. Vineria. Grey. İkinci versiyon arkadaşlar bu. Brut. Bu deli arkadaşlar ya bu Brut. Neyse değiştirek diğerlerine bakak. Nerede kaldıydık? Şunda. Garnal'da kaldıydık. Deli manyak. Bu hala deli. Bunu bir akıl hastanesine yatırsınlar. Reklam. Evet arkadaşlar. Ve tahmin ettiğiniz gibi gene gitti benim video. Tekrar başladık. Şuradan devam ediyoruz. Dur alt sıraya te normal teker teker bakalım. mister Sun, Purple, Ağaç, mister Tree, Simon. O Simon elektriklenmiş iyice. Bunun ismi neydi? Turner. Ah tamam. mister Fun Computer'da koyduk. Venda'yı da koyduk. Sözde söz lazımdı zaten bir şarkıcı. Neyse silek gene bunları. E şimdi Pinky, Jevin biraz korkunçlaşmaya başladı. O zaman buralara Sprunkileri dolduruyor. üç iki bir Black gelsin. Şarkı mı söylüyor lan bu? Şarkı söylüyor. Sesi reklam. Şimdi Black'in sesine teker teker bak. Diğerlerine bakmayacağız. E hani şarkı söylüyordun sen be reis? Ya gene mi reklam? Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Ne olmuş sana? Arkadaşlar bu sefer hepsi ölmüş arkadaşlar. Lan bir tek Grey mi yaşıyor artık? Arkadaşlar sadece Grey yaşıyor artık galiba. Bakalım Fanbot da gitmiş. Jevin. Jevin de ölmüş. Arkadaşlar Jevin de ölmüş. Sadece Grey kalmış. Bu sefer çok kötü olmuş. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.